Ve işte bir başka arkadaşımız daha geldi. Hoş geldin. Nasılsın?
İyiyim.
İsmimiz?
Mehmetcan.
Mehmetcan'ı bir alkışlayalım. Ben de Barışcan. Memnun oldum. Evet. Peki hemen mikrofonu tutuyorsun. Mehmetcan, sana çok kolay bir soru hazırladım. Hemen gelsin sorumuz. 14. sorumuz hazır mı? İşte hazır. Aşağıdakilerden hangisi bisikletle yapılmaması gereken davranışlardandır? Şimdi ben sana bir takım davranışlar sayacağım ve onun hangisinin iyi bir davranış olmadığını sen bulacaksın bana. Ama sorumuza, şıklarımıza geçmeden önce senin bisikletin var mı?
Evet.
Sürüyor musun? O zaman sen bu kuralları biliyor olmalısın. Şimdi dikkatle dinle bakalım. Geliyor sorumuz. Aşağıdakilerden hangisi bisikletle yapılmaması gereken davranışlardır? Bak 3 tanesini yapabilirsin ama bir tanesini yapmaman gerekiyor, tamam mı? Yayalara karşı saygılı davranmak.
Doğru.
Doğru. Taşıtlara tutunmadan bisiklet sürmek.
Yanlış.
Doğru. Bu taşıtların arkasına tutunmak kesinlikle doğru. Bunu tutunmamalıyız. Bisikleti iki eliyle birden sürmelisin.
Doğru.
Bazen böyle artistik hareketler yapıyorlar. Böyle bir eliyle sürüyorlar filan. O yanlış değil mi? Şimdi son şıkkımız çok önemli. Gerekli durumlarda aşırı hız yapmak.
Yanlış.
Yanlış tabii ki. Hiçbir zaman, hiçbir koşulda aşırı hız yapmamalıyız.
Yapmamalıyız.
Bisiklet sürerken sevgili çocuklar tekrarlıyoruz. Yayalara karşı saygılı davranacağız. Taşıtlara tutunmadan bisiklet süreceğiz. Hele bu çok tehlikeli. Bazı arkadaşlarımız taşıtların arkasını tutuyorlar. Taşıtlar gitti ama onların hızlarıyla birlikte bisikletleri de gidiyor. Bu çok yanlış. Ve bisikleti iki eliyle tutmayan çocuklar var. Bu da çok yanlış. Buna da çok dikkat edeceğiz. Ve gerekli durumlarda asla bu gerekliydi, bu gerekliydi, bu yüzden aşırı hız yaptım demek yok. Hiçbir zaman aşırı hız yapmıyoruz. Arkadaşımızı alkışlarla yerine alıyoruz. Çok teşekkür ediyorum.